Kızlar bayağı arkada mı kaldı?
Bir şey kaynatıyor onlar fısır fısır.
Hadi gelin biz de bir şeyler içelim ha.
Ben burada müsaadenizi isteyeyim. Çok teşekkür ediyorum her şey için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay bunun neyi var ya? Bütün gece suratına astı oturdu.
Ne bileyim ben.
Sana söylemedim bir şey.
Emel niye bana bir şey söylesin ya?
Hayatım sen getirdin ya restorana kadını. Vites değiştirirken kadın bacağına falan mı değdin yoksa?
Emel'cim çocuğun yanında.
Aman o koca adam oldu, İstanbul'a gidip geliyor tek başına.
Hadi biz de kaçalım buradan. Gel aşkım.
E,
E bu adam boşuna mı geldi buraya kadar?
Yok yok, benim için hiç sorun değil. Siz lütfen keyfinize bakın Canan.
Tamam. İyi geceler Fatih. Çok sağ ol tekrar. Hadi bay bay. Bay bay.
İyi geceler şampiyon.
İyi geceler. Avukat. Sen seversin. Gel biz de şöyle ince bir kahve içelim ha.
Başka sefer.
Hep yaşlılık alametleri bunlar.
Sen kendi adına konuş. Ben dipçik gibi. İçtin sen de bugüne bayağı. Vallahi bak. Biraz bazen fazla kaçırıyorsun. Çene menen düşüyor. Çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun kızım?
Pijaman var değil mi evde? Havalar serinledi, şortla yatma.
Tamam.
Elveda. Öpücük ver. Özlüyorum. Ne yapayım?
Tamam.
Özlüyorum.
Ben de üzülüyorum.
Hadi git tamam hadi. Hadi. Tamam ya tamam bakma. Bakma. Girecek eve o da kocaman insan kadın.
Canan.
Fatih. Ne oldu?
Ya milletin yanında konuşamadık ya.
Ne?
Şu sizin boşanma meselesini.
Ha. Sen de duydun yani.
Çok üzüldüm. Hiç tahmin etmezdim.
Yani işte hayat diyelim.
Bak. Her zaman yanında olduğumu biliyorsun değil mi? Neye ihtiyacın olursa, ne zaman ihtiyacın olursa. Bir dostun olarak yapamayacağım hiçbir şey yok. Seve seve her şeyi yaparım.
Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim, sağ ol. Ben gireyim.
Ha, ha dur dur. Şu çeviriler.
Çeviriler. Ya işte bu bir iki gün kabus gibiydi malum. Ama gerçekten çok az kaldı. Yetiştireceğim.
Ya boş ver şu çevirileri. O dosyada benimle çalışmanı istiyorum ben.
Avukat olarak mı?
E, tabii ki avukat olarak. Senden daha iyi o dosyayı bilen bir avukat var mı benim çevremde?
Ama bu şimdi çok ileri bir teklif. Boşanıyorum diye jest yapıyorsan.
Yok canım, ne alakası var? Epeydir kafamdaydı zaten bu benim. Sadece doğru zamanda doğru kişiye iş teklif ediyorum bu. Dur dur. Hemen karar verme. İyice düşün, tamam mı?
Tamam, düşünürüm. Yani tabii ki düşünürüm. <laughs> Tabii ki. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim şu an bir. <laughs> Pardon. Tamam. Ee, iyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bay bay. Selim. Ne yapıyorsun karanlıkta?
Kapıyı açamadım ya.
E, buradaydık biz, görmedin mi? Nereye gittin sen? Akgün'le mi ilgili?
Yok ya, başka bir mevzu vardı da işte hallettim, çözdüm sonra. Siz ne yaptınız? Gecenin devamı iyi miydi?
İyi.
Tamam.
Ver bana. Altay yukarıda yatmıştır. Ses çıkarma. Selim. Teşekkür ederim.
Ne için?
Çabaladığın için. Yatacak mısın hemen? Gel bir sütlü kahve yapayım sana, seversin.
Kahve.
Evet.
Tamam.
İkiletme ama hadi.
Tamam.
Gelmezsen de gelme yani, sen bilirsin. Altay konusunda çok teşekkür ederim Selim. Uzun zamandır ilk defa kendimi yalnız hissetmiyorum. Bu ayrılık meselesini de işte resmiyete döktükten sonra böyle böyle devam ederiz diye düşünüyorum.
Ayrılık meselesini resmiyete döktükten sonra ne ya? Boşanmak desene, ne uzatıyorsun?
İşte tamam yani. Onu da konuşmamız lazım işte, zamanlaması falan.
Vakit kaybetmeyelim diyorsun yani.
Neyi bekliyoruz?
Sen bu tavsiyeleri hukuk danışmanından mı alıyorsun?
Fatih'i mi kastediyorsun? Ha geleceksin oraya yani.
İki yıldır adama çeviri yapıyormuşsun be.
Evet yani. Ne var? Neyi ima ediyorsun şimdi?
Adam çocuklarımla tanışmış, ailemin içine girmiş. Haşır neşir olmuşsunuz bayağı, ahbap olmuşsunuz falan.
Suçlama mı bu? Ne bu? Ne bu?
Hayır canım, ne suçlaması da yani neden haberim yok onu anlamaya çalışıyorum.
Ama benim yıllardır anlattığım kaç tane şey senin hakkında kaldı zaten.
İşte eğip bükmeden anlatsaydın bazı şeyleri demek ki haberim olurmuş, ne bileyim.
Kıskanıyorsun ya. Kıskanıyorum de rahatla.
Ulan bu adam sana okulda aşık da şimdi hani bir şey demeyeyim diyorum.
Küfür mü ediyorsun ama bir de? Ya
İçine içine yaşadı aşkını. Senelerce belki de bilmiyoruz. İçine içine yaşadı. Gelip benimle konuşmaya bile cesareti yok. Yok ki, yüreksiz yani.
tamam da şimdi bu adam, bu adam senin arkadaşın değil mi?
Bırak ya.
Sen tanıştırmadın mı bizi ya? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Ne bırak ya?
Yüreksiz be.
Ne yapıyorsun ya? Ayrıca biz niye konuşuyoruz bunları? Saçma sapan şeyler.
Sen zaten git. Adama asistanlığını da yap artık. Neyse olsun yani. Hazır teklif de gelmiş. Konu kapansın yani.
Teklif mi? Teklif. Sen bizi mi dinliyordun? Orada öylece oturdun yani karanlıkta. Yapılacak şey mi bu Selim ya? Ha ne diyecek bir de yani? Ne demesini bekliyorsun? Ha? Ne diyecek adam? Ha, diyelim ki hadi bir şey dedi, hoşuna gitmeyen bir şey dedi. Ne yapacaksın bir de o karanlıktan çıkıp müdahale mi edecektin?
Duydum. Vallahi hoşuma gitmeyen şeyler duydum.
Fatih'in niyeti yardımcı olmak.
<laughs> Ay çok tatlısın, yazık ya.
Ya ama sen de niyet okumayı seviyorsun ben.
Vallahi.
Ne yapayım sana ya? Mesleki deformasyon. Herkes potansiyel suçlu senin gözünde.
Fatih'le çalışmanı istemiyorum. Tamam, uzamasın.
Pardon?
Fatih'le çalışmanı istemiyorum. Uzamasın, tamam, kapansın konu.
Tamam uzamasın bu konu ya. Hiç gerek yok bence.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Canan?
Ali Fatih.
Canan ne yapıyorsun?
Evet. <laughs> Ya nasıl görüşmeyeli?
Can... Kapatır mısın şu telefonu?
Ee, ben böyle aniden arıyorum.
Kap kapatır mısın şu telefonu?
Hemen aradım seni. Pardon bir tuhaf oldu. Konuşamadım. <laughs> Ya özetle ben... Ben teklifini kabul ediyorum.
Canan kapatır mısın şu telefonu?
Evet.
Aa, aa.
<laughs> Evet. Ya teşekkür ederim. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam çok sağ ol. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Rahatladın mı? Rahatladın mı? Sen bana onu söyle.
Ne yapıyorsun Canan?
Rahatladık mı beraber? Güzel oldu mu?
Sen ne yapıyorsun Canan ya?
Ha?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bak elim ayağıma titreme vurdu ya. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya?
Niye deliriyorsun sen yine? Siz tartışıyor muydunuz?
Yok konuşuyorduk.
Ne konuşuyordunuz?
Yarın baroya kaydoluyorum. Onu konuşuyorduk.
Hadi canım. Anne sen ciddi misin? Kim ikna etti seni?
Ya galiba baba. Bir de sana çok acayip bir haberim daha var. Gel yukarıda anlatayım gel. Gel gel. Fatih'le konuştum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.